Merhaba arkadaşlar, bu videoda geçtiğimiz videoda bahsetmiş olduğum Satürn Kuzey Ay düğümü kavuşumundan bahsedeceğim. Satürn Kuzey Ay düğümü kavuşumu Nisan ayı ortası itibariyle kesinleşen ama ay sonuna kadar yoğun bir şekilde hissedeceğimiz bir görünüm. Biliyorsunuz bir taraftan terazi dolunayı ve önümüzde bekleyen bir boğa yeni ayı var ve bu arada Satürn Kuzey Ay düğümü kavuşumu özellikle artık Balık burcunun son derecelerinde bizi gerçek yaşam amacımıza yönlendirmek üzere bazı hatırlatmalarda bulunuyor. Bunlardan biraz kısaca bahsedelim ve zamanın ruhunu doğru bir şekilde okumaya niyet edelim. Biliyorsunuz Satürn 2023 Mart ayından bu tarafa Balık burcunda ilerliyor ve Satürn'ün zodyak döngüsünün tamamlayışıyla birlikte özellikle Balık burcu arketipleri içimizde saklı kalan, bizi engelleyen, bizi sıkıştıran, olmayacağına ikna olduğumuz, yapamayacağımıza ikna olduğumuz her konuyu daha fazla sıkıştırmaya başladı. Yine Balık burcunun temsil etmiş olduğu konularda ciddi karmik hak edişleri de ortaya çıkardı. Neydi bu konular arkadaşlar? Bir kere gizli kalmış ve insanların inançları, insanların değer yargıları, zaafları üzerinden ve bilinçaltı kodları üzerinden tasarruf etmeye çalışan, menfaat elde etmeye çalışan kişilerle alakalı da karmik bir döngü yaşandı. Birçok ifşa bu dönemde biliyorsunuz ortaya çıktı. Gerek dini konularda, gerek istismar konularında, gerek yine Neptün'ün belki de üst oktav açısından baktığımız kanmak, kandırılmak, dolandırılmak açısından birçok konu aslında bu süreçte açığa çıktı. Yani bizler Satürn balık süreci olduğu için bunları yaşamıyoruz. Zaten hali hazırda yaşanılan süreci artık gözlemleme şansımız var. Gerçeklerin artık ortaya çıkışını deneyimliyoruz arkadaşlar. Yani bu dönemde bir şeyler diğer zamanlardan farklı şekilde tezahür etmiyor. Aksine bu dönemde gerçekler gün yüzüne çıkıyor ve evet belki de görmediğin, duymadığın, deneyimlemediğin şey, şahit olmadığın şeyi kabul etmek daha kolay. Ve sürekli buna maruz kaldığın zaman sürekli sanki çok gizli bir sandık ve dehlizin içinden çıkan ve gerçekten artık kokmuş, sararmış, böceklenmiş bir takım şeylerin ortaya çıkması mide bulandırıcı olabiliyor, tatsız olabiliyor ama onun orada bugüne kadar var olmadığı anlamına gelmiyor. Belki bunu öncesinde kabul edebilmek, özümseyebilmek bunun varlığını ve sonrasında bir temizliğe girişmek gerekecek. O da zaten Satürn Koç'la beraber olacak arkadaşlar. Neden böyle oluyor bu dönemde? Çünkü Kuzey Ay düğümü de artık Balık burcuna geçti. Ve Kuzey Ay düğümü Balık esasında evrenin sihrinin nasıl çalışabileceğini bizlere gösteriyor. Tabii ki bu sihirli atmosferde İki uçta, ki biliyorsunuz balık burcunun sembolizması da bu şekildedir arkadaşlar. İki uçludur. Yani ve burada aslında neyi hak ettiğine inanıyorsan, neyi hak ediyorsan, hangi konuda gerçeksen, samimiysen ve bütün kalbinle her ne yapıyorsan onunla alakalı bir sihir çalışacaktır. Dolayısıyla buradaki yaşanılan bu zorlayıcı süreçler, bu sıkışmışlık hali, hevesin kaçması, dünyadan elini eteğini çekme isteği ve arzusu ve aynı zamanda geç kalmışlık hissi tamamen bununla ilintili. Şimdi bu esnada Nisan ayında artık retroları da arkamızda bıraktık. Önümüzde bizi bekleyen hızlı bir 2025 var. Artık 2025'e tam manasıyla giriş yapmış bulunuyoruz. Satürn geçişleri arkadaşlar bize zamanın önemini, hayatın önemini, emeğin ve değerin önemini göstermeye çalışır. Kuzey ay düğümü ise gerçek yaşam amacımızı, ulaşmamız gereken o ışığı bizlere göstermeye çalışır. Dolayısıyla Nisan ayı boyunca etkili olacak bu Satürn Kuzey ay düğümü kavuşumu bize gerçek yaşam amacımızı samimi bir eforla, samimi bir emekle elde edebileceğimizi ifade etmeye çalışıyor. Görev bilinciyle hareket etmemiz gerektiğini ifade ediyor arkadaşlar ve zorlukların üstesinden gelebilecek kapasitede olanların aslında fırsatlar, şans ve sihirle karşı karşıya kalabileceğini yine ifade etmekte. Satürn aslında bir şekilde büyümeyi, öğrenmeyi, keşfetmeyi, gelişmeyi hedefler. Burada mesajı doğru algılayabilmek kıymetlidir. Artık işe yaramayan, artık size hizmet etmeyen şeylerden kurtulmak için de çaba sarf etmek gerekir. Bu bazen etrafınızdaki insanlar, belki kimileriniz için çalıştığınız alan, kimileriniz için zehirli düşünceler dahi olabilir. Hayatınızda artık sizi geride tutan, sizi bloke eden, bir şeylerin olmayacağına, bir şeylerin sıkıştırıldığına ikna eden o tema her neyse bunlarla yüzleşip bunları kalıcı bir şekilde ortadan kaldırabilmek, bunların derslerini algılayabilmek ve olduğu yere, ait olduğu yere tekrar teslim edebilmek için aslında Satürn oldukça da sabırlı bir şekilde çalışır arkadaşlar. Satürn kuzey ay düğümü kavuştuğu zaman ne oluyor? Satürn sınırlamaları getiriyor, kısıtlamaları getiriyor, gecikmeleri getiriyor, bazı blokajları getiriyor. Kuzey ay düğümü ise bu blokajları, bu engelleri, bu sınırlamaları ortadan kaldırma konusunda yardımcı oluyor. Ve burada aslında sihir çalışıyor. Yani evet, sen gerçekten bunları ortadan kaldırmak için özellikle 2023 Mart ayından bu tarafa gerçek manada çalıştıysan, farkındalık yaşadıysan, kazandıysan, kendin üzerinde çalışmalar yapabildiysen, kendinle yüzleşebildiysen artık bu konuda bunlara ulaşman için, hedeflerine ulaşman için bazı olasılıklar daha görünür olmaya başlıyor. Burada artık belli bir olgunluk seviyesine ulaşmış olmak kıymetli. Satürn balık transitiyle beraber, çünkü Satürn artık zodyak döngüsünü tamamladı ve bir şeyleri idrak edebilmiş olmak, özümseyebilmiş olmak, daha çok gözlemci pozisyonunda olmak kıymetliydi. Ve şimdi artık bu yaşam mücadelelerinin getirmiş olduğu olgunluk ve merkezde kalma haliyle gerçek manada sizin için hazırlanan o şey her neyse ona hazırsanız şayet işte buna yaklaştırılıyorsunuz arkadaşlar. Yani bu sabır testlerinden, bu öz yeterlilik testlerinden, bu kalıplardan, zincirlerden, prangalardan kurtulmayı başarmış, geçmeyi başarmışsanız şayet ve daha çok kolay yollardan, kestirme yollardan gitmek yerine zoru seçerek orayı iyice özümsemeyi sağlayabilmişseniz içsel dünyanızda o dengeyi yakalayabilmişsiniz ve geldiğiniz nokta aslında daha doyuma ulaşmış, daha doygun ve sindirilmiş bir halse, evet artık şimdi başlayabilirsiniz hayatınıza. Şimdi sizin için hazırlanan, sizin için uygun olan, sizin için tasarlanmış şey her neyse bugüne kadar yaşamış olduklarınız işte tam da bunun içindi. Yani bugüne hazırlanmak için aslında sizler bu süreci yaşadınız. Bugüne kadarki yaşam deneyimleriniz, bugünden sonraki gerçek yaşamınıza başlayabilme sürecinize sizi hazırlayan tatlı öğretmenlerdi arkadaşlar. Evet, burada dengeli bir bilgelik hali ve artık bir şekilde her ne oluyorsam olması gerektiği için ve seni esas versiyonuna yaklaştırmak için üzerindeki kimliklerden, seni gecikmelerle, seni kısıtlamalarla, seni yanlış anlaşılmalarla, seni karmik döngülerle test ederek aslında hak ettiğin şeye yeterli olup olmadığını, hak ettiğin şeyi zamanı geldiğinde değerlendirip değerlendiremeyeceğini, kıymetini bilip bilemeyeceğini gözlemlemek için de. Dolayısıyla artık belli bir olgunluk seviyesine ulaşıldıysa Şimdi başlayabiliriz gibi bir durum var gökyüzünde arkadaşlar. Peki bu Satürn Kuzey Ay düğümü kavuşumu ne getiriyor? Neyi fark etmemiz gerekiyor? Bu süreçte bir kere sabrı öğretiyor arkadaşlar, bize öğretti. Ve evet, bundan sonra da aslında bizim için hazırlanan o yaşam deneyimi ve o gerçekten ortaya çıkmaya çalışan şey her neyse yine sabretmek gerekecek. Yine mücadele etmek gerekecek ama zaten bunu öğrenmiş olmamız gerekiyor. Satürn Koç burcu transitine başladığı zaman arkadaşlar sağlam bir yapı inşa etmek üzerine artık Satürn balığın son demlerini deneyimliyoruz. Satürn Koç'u bir yandan deneyimlerken özellikle bu ilk bir yıl içerisinde Kuzey Ay düğümü Balık burcunda yine sihrini çalıştırmaya devam edecek arkadaşlar. Dolayısıyla Satürn eski kalıp karmik yapıları ifade ediyorsa bu yapılarda artık değişiklikler yapmak gerekiyor. Bu yapıları güncellemek gerekiyor. Belki de yeni bir yapı inşa etmek gerekiyor. Uzun vadeli ortaklıklar, uzun vadeli hedefler, uzun vadeli niyetler, istikrar ve kalıcılık yine aslında buradaki yaşam amacımızı daha da kökleyen, daha da netleştiren, sağlamlaştıran etkileri getirmekte. Hayat deneyimleri, disiplin kazanabilmek, istikrar kazanabilmek, hayat derslerini özümseyebilmek, yeri geldiğinde sorumluluk alabilmek, kadersel uyumluluk arkadaşlar. Kader ve bizim kaderle olan uyumumuz ve karşımıza çıkan süreçlerin bizimle olan uyumluluğu, olgunlaşmak, bilgeleşmek ve uzun vadeli hesaplaşmaları artık kapatıp yeni bir şey, yeni bir yapı inşa edebilmekle alakalı bir temamız var dostlarım. Eğer bugüne kadar Satürn ve Satürn'ün geçişi ve yaşam amacımız noktasında bazı hayal kırıklıklarına uğradıysak, karamsarlığa kapıldıysak ve bir şeylerin olmayacağına dair artık kendimizi ikna ettiysek, bunun temel sebebi her şeyi kontrol etmeye çalışmaktan, her şeyin olması gerektiğini düşündüğümüz şekilde olması gerektiğine ikna olan tarafımızla alakalı olduğunu ve bunun da netice itibariyle bir tür kayıtsızlık, bir tür umutsuzluk ve kendine acıma noktasına getirebildiğini ifade etmekte fayda var. Ve tabii ki buradaki bu özel kavuşum, Kuzey Ay düğümü kavuşumu artık yeni bir başlangıcı da getirmekte arkadaşlar. Biliyorsunuz tutulmalar neden etkili oluyor? Ay düğümlerinin tesiriyle oradaki kadersel bir sihir çalışıyor. Bunu ne şekilde yorumladığımız tamamen bize bağlı olsa da kontrol elimizden kayıp gidiyor. İşte tam olarak burada da konu bu şekilde. Kontrol edemeyeceğin ve senin için tasarlanmış olan yeni başlangıçlar var. Ancak bunun için de sorumluluk almak gerekiyor ve geçmiş deneyimleri doğru bir şekilde yerine yerleştirebilmek gerekiyor arkadaşlar. Burada tabii ki balık burcu, balık arketipi kendini feda etmek, kendini görmezden gelmek, aldanmak, yanılmak, yanıltmak, yanılsamalara düşmek, belirsizliğe düşmek gibi temaları da beraberinde getirdiği için Benliğin kaybolması aslında tam anlamıyla bir ego ölümünün yaşanması. Burada hem büyük bir bitiş ve büyük bir potansiyel başlangıcı, yani sıfır noktasını ifade ediyor. Dolayısıyla geçmişte kaçırılmış olan fırsatlar umutsuzluğa yol açıyor olsa da, hayal kırıklığına yol açıyor olsa da bir şekilde daha anlamsız, daha içi boş bir hayatı deneyimlemeye çalışmaktansa artık bu noktadan itibaren, bu sıfır noktasından ki deneyimler bizlerle birliktedir, daha anlamlı bir yaşam inşa etmenin mümkün olduğunu bizlere hatırlatan bir içsel motivasyon esasında arkadaşlar. Aslında biraz daha farklı şeyler anlatmayı planlıyordum. Bu şekilde gelişti. Umuyorum katkı oldu. Umuyorum farkındalık oldu dostlarım. Sizleri çok seviyorum. Abone olmanız, yorum yapmanız, beğenmeniz, paylaşmanız benim için kıymetli. Katıl butonuna da göz atabilirsiniz. Ve beni Instagram ophikus astroloji hesabımdan takip edebilirsiniz. Hoşçakalın.